Bir diğer meselemiz itikaf nedir ve nasıl yapılır? Dini bir terim olarak itikaf, akıl sağlığı yerinde ve ergenlik çağına gelmiş bir Müslümanın beş vakit namaz e, kılınan bir mescitte Allah'a yakınlık elde etmek niyetiyle bir süre durması demektir. İtikafa giren kimse camide yer, içer, uyur ve ihtiyacı olan şeyleri mümkün olduğu takdirde camide tedarik eder. Yani burada asıl olan kıymetli kardeşlerim, ergenlik çağına gelen bir müminin beş vakit kılındığı bilinen bir cami veya mescitte bir süre durması anlamına gelir. Ve itikafa giren kimsenin asli ihtiyaçlarını burada gidermesi esastır. Ancak tuvalete gitmek, abdest almak ve gerekli olduğunda gusletmek gibi tabi ihtiyaçlar için ise camiden dışarı çıkabilir. Bulunduğu camide cuma namazı kılınmıyorsa, cuma namazını kılmak üzere başka bir camiye gidebilir. Cenaze namazı için ise dışarıya çıkamaz. Kendisine veya malına bir zarar geleceği korkusuna kapılması ya da zorla çıkarılması halinde başka bir camiye gitmek üzere içerisinde bulunduğu cami veya mescitten çıkabilir. Bahsettiğimiz bu zorunlu hallerin dışında camiden çıkarsa o kişinin itikafı bozulmuş olur. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Ramazan'da ve özellikle bu ayın son on gününde itikafta bulunduğunu bildiren pek çok hadis-i şerif ulaşmıştır. Nafile olan itikafın en az en azı bir gündür. Yani itikafa girmek isteyen biri en az bir gün camide olmak zorunda. İmam Ebu Yusuf en az süreyi bir günün yarısından fazlası olarak belirlerken İmam Muhammed itikaf için bir saati de yeterli bulur. Yani bir saat mescitte kalmak yeterlidir der. Yukarıda izah edildiği şekli ile camide itikaf erkeklere mahsus. Kadınlar ise evlerinin namaz kılmak üzere belirledikleri bir yerinde itikafta bulunabilirler. Yani evimizin bir odasını namaz kılmak için ayırdıysak hanımefendiler orada itikafa girebilirler. Şafii mezhebine göre ise mescit dışında itikaf caiz değildir. Kadın kocasından izin alarak mescitte itikaf yapar. Zira Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam aleyhissalatü vesselamın eşlerinin mescide itikafa girdikleri rivayet edilmiştir. Bu mezhebe göre itikaf sırasında oruçlu bulunmakta şart değildir. Özetle kıymetli kardeşlerim, Ergenlik çağına giren bir Müslümanın beş vakit kılınan bir mescitte belli bir süre durmasına ve ihtiyaçlarını orada gidermesine biz itikaf diyoruz. İtikaf dinimizde sünnet olarak kabul edilmiştir.